Kol ayrımına geldim. Şimdi şu ilk iliği burada açmıştık. İkinci iliğimi de burada açtım. Sayayım. Şura haroşa sırası sayarsak şu şeyleri, pirinç tanelerini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. sırada açtım. Şurada 22 ilmek, 22 kere artırma yaptım sağlı sollu. Şimdi kol ayrımını yapacağım. Arka yüzde yapacağım kol ayrımını. Artırma yaptığım yerde yapmıyorum. Bu sırayı örüyorum. Buraya başka şiş de takabilirsiniz. Kısa şişlerle de örebilirsiniz.
Şimdi bu artırdığımız ortadaki o ilmek, şu hat boyu gelen ilmeği ben şeye bırakacağım. Bedene bırakacağım. İki ilmek <clears throat> İki ilmek artıracağım şuradan. Ben şu şekilde çıkarıyorum ama bir çıkardım, bir tane daha çıkaracağım. Tamam, zaten iki ilmek artırdığımı da örüyorum. Bunu almayacağım. Şimdi tekrar dönüyorum. Tekrar bu tarafta da iki ilmek artırıyorum. Siz başka şekilde de artırabilirsiniz bu. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
60 ilmek olmuş. Ben 12 ilmek başlamıştık kola. Şura 12 ilmekti. 22 kere artırdım. 2 de buralardan artırdık. 60 ilmek olmuş. Şimdi yaklaşık şöyle kaç sırada? 7-8 sırada bir tane keseceğim sağ ve sol taraftan. Ondan 22 santim 23 santime yakın kolu öreceğim. Bunun 8 santimi haroşa olacak. Haroşa olacak. Yok pardon, pirinç olacak. Bu artırdığımız 2 ilmeği sonra buralardan tekrar 2 ilmek çıkarıp onu bedene katıyoruz. Koltuk altında şöyle bir şeylik olsun, rahatlık olsun diye. Bazı bebek hırkalarında yapılmıyor. Ben yapıyorum koltuk altında. Çok fazla da genişletmiyorum ama şöyle 2 ilmek, 2 de karşıdan olunca 4 ilmek daha oradan artmış oluyor.
İlk kesme yerini göstereyim, ondan sonra zaten düz örülecek bir işlemi yok. Sadece kol ağzında 7-8 santim bir pirinç sırası var. Yaklaşık 22 santim, 23 santimde kol boyu öreceğiz. Bu hırka 2,5-3 yaş arası giyilebilecek bir hırka olacak. İlk kesim yerini yapayım, geleyim. Şimdi ilk kesme yerine geldim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra ördükten sonra bir tane kesiyorum.
Bu şekilde ilk ilmeklerimi eksilttim. Şimdi şuradan şöyle 22 ilmek, 22 santim öreceğim. 22 santimin 2, 4, 5 santimi falan şey olacak pirinç sırası. Yani koltuk altından 17 santim ördükten sonra 17-18 santim kolun uzun olmasında çok şey yok. Çocuk büyüdü mü iyi oluyor yani, şey yapmıyor. 17-18 santim örüp gelmeye çalışayım inşallah. 18 santim düz ördüm. Şimdi pirince başlıyorum. Bir düz bir ters yapıyoruz. Onu da göstereyim de. Şu şekilde ilmeği öne, ipi öne alıyoruz düz. Önümüze alıyoruz ters. Arkaya alıyoruz düz. Yani kendi tarafımızı ön sayarsak bu şekilde. Bir düz, bir düz, bir ters örüyoruz. Düz ters, düz ters, düz ters. Şimdi arka sırada tersi düz örüyoruz. Düzü ters örüyoruz.
Ters, düz, düz. Şimdi tekrar düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Bu şekilde 5 santim örüp kolu bitirelim. Kolunu bitirdim. 10 ilmek kestim. 5 sağdan 5 soldan. 60 ilmekti, 50 ilmek kaldı. Şimdi buradan geliyorduk. Arkayı öreceğim. Diğer kola geçeceğim. Arkayı örmeden önce şuradan 2 ilmek çıkarmam lazım. 2 ilmek artırmıştık kolda. Ben şöyle yapıyorum. Çıkardığım ilmeklerden. Şimdi diğer kola başlayacağım.
Şimdi bu artırdığımız yeri, şu ortadaki sağından solundan artırdığımız ilmeği arka bedene alıyorum. Burada iki ilmek artıracağım. Kola. Bunu örüyorum. Diğer artırdığımı da ilk baştakiler örülmez ama orada bir şeylik olsun, düzgünlük olsun diye örüyorum. Şimdi bu bedende kalıyordu. Şimdi tekrar iki ilmek daha. İki ilmek sağdan, iki ilmek de soldan koltuk boşluğu için, koltuk altı boşluğu için artırdım. Tekrar dönüp kolu öreceğim.
Siz buraya başka şiş takabilirsiniz. Başka şişle örebilirsiniz. Daha rahat olur o zaman. Şimdi bu kolu da aynı bunun gibi örelim. Şurasını 5 santim ördüm pirinç yerine.